Camın eridiğini gördüm. O gün cama aşık oldum.
Camla ateşin muhteşem uyumu.
Ateşte kendinizin cama şekil veriyor olmanız çok büyük bir keyif.
Zarafet, kırılganlık, bazen sade bazen rengarenk, her haliyle ihtişamlı.
Güneşsiz yapamıyoruz. Aslında ateşsiz de yapamıyoruz.
Atölyeni açtın, ilk nasıl bir şey yapmak istiyorsun?
Hı hı. Kolye, küpe,
Camı Mısırlar buldu. Osmanlı döneminde 3. Selim Mehmet Dede isimli Mevlevi'yi Venedik'e gönderdi. O cam sanatını öğrendikten sonra da İstanbul Beykoz'da ilk cam fabrikası kuruldu. Cam daha sonra hayatımızın bir parçası oldu. Dilara Egeli cam tasarımı ile ilgileniyor. Evinin bir odasını atölyeye çevirdi. Ateşte ince cam çubukla sayısız objelere hayat veriyor.
Benim yaptığım camlar insanların bedenlerinde olmalı. Dolayısıyla o yüzden hep takı tasarımı yapıyorum.
Oksijen tüpü açılıyor. Ateş 1200 derece. Bir elde cam sopa, diğerinde demir çubuk.
Önce emniyetinize dikkat etmeniz gerekiyor çünkü ateşle oynuyorsunuz. Bu işi yaparken yavaş hareket etmeyi öğrenmek. Hep diyorum bu iş aslında bir meditasyon.
Cam eriyor, küçük küçük boncuğa dönüşüyor.
Bu boncuğu yaklaşık 4,5-5 dakikada yapıyorum.
Yan yana gelince kolye, bileklik takıya dönüşüyor.
Bütün camların birbiriyle aynı büyüklükte olmaları. Bu çok önemli. İyi tavlanan ve iyi soğutulan cam çatlamaz.
17 tane boncuk dizeceğiz.
Dizdiren. <laughs> Evet.
O küçük atölyede cam tasarımlarına ilgi duyanlara da ders veriliyor.
takıları gördüm vitrinlerde. Zaten merakım da vardı. Yapar mıyım, yapamaz mıyım diye.
Soralım. Efendim, yapabiliyor mu?
Çok güzel yapıyor.
Ona bir karakter katıyorsunuz, onu şekillendiriyorsunuz.
Ateşte camın dansına ortak olmak oldukça keyifli.
Şimdi göreceksin nasıl güzel yaptığını. Bu tekniklerle sadece evet çok ben güveniyorum.
Siz bana güveniyorsunuz ama ben kendime güvenmiyorum.
Alevimizin en uç kısmına gidiyoruz ve alevle camı öncelikle tanıştırıyoruz. Aleve direkt girerse eğer hemen böyle pıtır pıtır çatlar ve patlar.
Tamam. Ateş gözü etkilemesin diye gözlük takıyorsunuz. Sonra tüm söylenenleri yapıyorsunuz.
1200-1300 derecelik bir alevle çalışıyorsun şu anda ve bal kıvamına gelip eriyecek.
Evet.
Zaten evet.
Önce ısıtıyorum.
Şimdi camını eritmeye başla.
Şimdi camı eritiyorum. Dilara Hanım'ın takdirini de aldık.
Bu mesafe kalsın. Aferin Aytaç, değil mi?
İşte yapabiliyorum arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Süper.
Kum cama, cam sanata dönüşüyor. Nesilden nesile aktarılıyor.
İşte Murano bilekliğiniz böyle hazır.
Çok şık.